Baba maşallah. Mübarek cuma günü. Herkesin cumasının hayırlı olmasını diliyorum. Bize de hayırlı oldu. Su değişimi yapıyorduk. Dedik gözümüze takıldı iki tane kristal gold'umuz. Unutmuşuz, gözümüzden kaçmış. Şimdi onları bir kusturalım biz. Şöyle yavaş yavaş kaçmış gözümüzden, artık gözümüzle görmüyor. Gariplik. Yaşlılık. Ay baba maşallah. Ay baba maşallah. Biz sizi nasıl görmedik, tarih atmadık. Aha aha, yavaş kızım. Yavaş kızım. Oh oh oh. Esnaftan görmemişiz ya. Balık olmuşlar. Bak. Balık olmuşlar, balık balık neredeyse. Ay şöyle bakalım, yok. Ay baba ya Rabbi. 2, ne olmuş? 2, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13 tane bir kızımızdan. 2, 4, 6, 8, 9 tane bir kızımızdan. Allah bereket versin, ne diyelim. Unutuyoruz böyle, gözümüzden kaçıyor. İşte su değiştirdikçe görüyoruz, kusturuyoruz artık. Tokat'tan herkese sevgiler, selamlar söylüyorum. Herkese hayırlı cumalar diliyorum tekrardan. Biz unutuyoruz, siz unutmayın, balıklarınıza sahip çıkın. Görüşmek üzere arkadaşlar. Ay baba maşallah arkadaşlar. Cuma gecesi boş durmayak dedik, çalışmaya başladık. Genç damızlık L144 düz kuyruk mavi göz vatozlarımızı ayırdım. İlk çıkanlar bunlar. 13 dişi, 2, 4, 6, 8, 10 erkek ayırdım. Daha da devamı geliyor. Balıklar 10 numara, erkekler bunlar, dişiler bunlar. Ayrımlarını yaptım. İsteyen tüm arkadaşlarımıza da artık sahiplendirmeye başlayacağız. Akvaryumların, özellikle Tropheus akvaryumlarında en çok kullandığımız, en çok tercih ettiğimiz tür bu. İsteyen, üretmek isteyen, üretmek istemeyen tüm arkadaşlarımı sebeplendireceğiz Allah'ın izniyle. Bakalım yeni tankları nerelerde olacak? Merakla bekliyoruz. Tokat'tan herkese, tüm hobicilere ve dostlarımıza selamlar söylüyorum. Görüşmek üzere. Allah. Arkadaşlar, Cuma günü bitmek bilmiyor. Sabah Kriza Gold kustum. L144 dişi erkek yap. Sonra da Doğukan Şık kardeşimin böyle güzel bir stüdyosuna harika balıklar getirip L144 Longfin mavi göz getirip iki dişi bir erkeği aşılamaya başladık. Harika bir akvaryum yaptı.
Çok güzel bir dekor oluşturduktan sonra biz de bu akvaryuma L144 tam damızlık iki dişi bir erkeğe koyma kaldı. Artık şöyle göstereyim bir de. Açılın bakayım yavrular. 10-12 santim yavruya hazır takımımız Doğukan Şık kardeşime hayırlı olsun. Artık aşılama süreci, çayımızı söyledi. Çayımızı içiyoruz. Eski tropçulardan kardeşim artık Tokat'ta bizimle. Mükemmel bir stüdyo, istersen şöyle de dönüp gösterebilirsin stüdyoyu. 190 derece. Harika bir stüdyo oluşturdu. Tüm Tokatlı kardeşlerimizi de bekleriz. Çok güzel fotoğraflar, dış çekimler. Her türlü gelin, nişan. Ramazan bayramı dahi kutlarız yani, sıkıntı yok. Fotoğraflar bizde, videolar bizde. Kardeşim hayırlı olsun.
Allah razı olsun abi. Teşekkür ederiz.
Tekrardan Tokat'tan tüm arkadaşlara saygılar, sevgiler. Hayırlı akşamlarınız olsun.
Hayırlı akşamlar.